yok öyle bir şey ya. Beni biliyorsunuz. Seni çok seviyorum. Benim kalp standart. Milletinki seviyor falan. Bendeki anca kan pompalıyor. Özetle ben yaprak hayvaz. Aşk burada çekmiyor. Ya tamam öldüm tamam vurmayın vurmayın. Azıcık gülsenize de ya. Başkan iyi yedin bizi be. En çok satanlarda zirvedesin. Büyük satış. <laughs> hani gıcıktın sen sıra ha? Gıcıktı. Hala gıcı. Allah ben hiç empati kuramayacağım ya. Düşüncem şu. Ben böyle ilişkinin var ya. Vallahi yeter ya. Budur, yani benim düşüncem bu yönde yapar. Dedi agresif adam. Abi o nasıl küfürdü ya, millet sığınaklara kaçtı. Ya kardeşim kusurumuza bakma ya, gerçekten iyi dayandın. Ali kuşum. Öyle deme sen mi artık yapma. Ne diyeyim mesela, devren mi diyeyim, kirven mi diyeyim, toprağa mı diyeyim? Ha, fantezi müziğin prensi mi diyeyim, ne diyeyim söyle onu diyeceğim valla. Bir şey demene gerek yok. Bize niye oynatma ona takıldık biz. Ya Gamze ne ekmek bana sen bana paso köpek çekiyorsun ya. Sırık kim ya, Sırık kim, kim, kim? Erkek arkadaşın. Ya ben anlatıyorum, anlatıyorum sizde spam'a düşüyor galiba. Barış'la benim ne alakam var, ne alakası var ya? Hı. Aynen ya senin ne alakan var Sırık'la? Harbiden ya, başka şeyler konuşalım. Batı'nın iyi yanlarını konuşalım. Mesela Keytaptın. Yanına da iki pizza söyleyelim. sırıkta da sırık. Ne sırıkmış ya? Adam kafadan zaten 20 yıl yatar abi. Biz de onu kurtarmamız lazım. Nasıl ya? Yani? Sen ciddi misin? Burun deliklerimle fincandaki kahveyi böyle dalgalandırdım. Nasıl yaptın bunu? Bize ne yaprak? Bize ne? Yaprak Barış'ı tanımadan sen keşke bir save alsaymışız seni ya. Dönemiyorsun eski. Ya Barış suçsuz. Nereden biliyorsun? Biliyorum. Çünkü bütün gece benimleydi. Benimle siz? Ne diyorsunuz? Ya Allah'ını seven üstüme roket bir şey atsın yeter yaprak ya. Yıldırdın ya. Sen bir otur çok gaza geldin. Otursan sen de. Yaprak. Bak konu sensen izlemeden basarız beğeni. Ama sırığı kurtarmak nedir abi? Ha? Gökhan? Tüm kalbim Bir git diyorum yaprak ya. Sormasan sevinirim. Ya sürpriz kasmış gece. Ben uyurken pencereden odama girmiş. Bu. Tanık yazılalım. Her şeyi o yaptı diyelim. He gasplar ne varsa işleyip işleyip üstüne atalım. Müebbet yesin. At. Yaprak konuyu evet. nerede başlattın, nerelere götürdün, nerelerde durdun, ne, nereye getirdin? 500 T gibisin ya. Ya ama Barış suçsuz. Siz hem ne olsun istiyorsunuz ki? Ben onu istemiyorum. Yaprak. Odana girdi. Sonra. Çiçek falan koymuş, sonra da uyuya kalmış. O kadar. E yaprak suçludur belki, ha? Olaydan sonra gelmiştir odana. Uyuyorsundur kızım. Nereden bileceksin? Çıldırtma bizi. Ya biliyorum, biliyorum. Biliyorum diyor ya. ya nasıl, nasıl, nasıl? Onu soruyoruz ya. Kamera açık kalmış, her şey kaydetmiş. Karakolda. Beni korudu. Özetle Sırık masum. Peki. Bir şey soracağım. Tek bir şey. Bunu neden yapıyoruz? Aynen. Milyonlarca yürek akıllarda tek bir soru. Niye? Çünkü benim vicdanım böyle bir şey kaldıramaz. buldum. Ee, ne diyorsunuz? 好き。